Ho, gel gel. Ben de kim eksik diyordum. Sen de geldin. Bugünkü ziyaretçi listem tamamlandı. Hoş geldin Şerife.
Benimle evlenmektense burada kalmayı seçmişsin Kamuran.
Oo, vay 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 vay. Seni insan olarak bile görmeyen Necip Hünkaroğlu kale alıp konuşmuş seninle ha?
Benimle evleneceksin Kamuran.
Evlenmeyeceğim Şerife.
Ne demek ya evlenmeyeceğim? Şu haline bir bak. Senin bu sakat halinle kim ne yapsın ya? Kim katlanır sana ha? Benden başka. Yoksa o Fatma'yı mı almayı düşünüyorsun hala? Fatma gitti canım, avucunu yalarsın. Çok uzaklara gitti. Artık onu bir daha göremeyeceksin.
Biliyorum.
Biliyor musun? Ya sana soruyorum. Nereden biliyorsun diyorum.
Ziyaretime geldi. Vedalaştık gitti.
Vedalaştınız mı?
Hı. Zavallı. Uzaklara gidince benden kurtulacağını zannediyor.
Ne diyorsun sen be?
Diyorum ki Şerife, Fatma'nın nereye gittiğini de, Elif'in yardımcı olsun diye ona ayarladığı adamı da biliyorum. Karım bize yuva kurmaya gidiyor Şerife.
Allah senin belanı versin.
Ne yapıyorsun Şerife? Böyle ani çıkışlar yapmaman gerekiyor. Sonuçta sen hamilesin. Allah muhafaza. Bebeğini düşürebilirsin.
O senin karın falan değil Kamuran, anladın mı? Hiçbir zaman da olmayacak.
Sen mi olacaksın? He? Karnına taşıdığın, kimin olduğu belli olmayan... Sen mi benim karım olacaksın? Avcunu yalarsın.
Yapamazsın.
Öyle de bir yaparım ki... Bak Şerife. Buradan çıkacağım. Dosdoğru Fatma'nın yanına gideceğim.
Bak Kamuran, çocuğunu kabulleneceksin ve benimle evleneceksin, anladın mı? Yoksa seni pişman ederim.
Canın sağ olsun Şerife. Benim hayatım pişmanlıklarla dolu. Ne fark eder ki?